Herkese merhaba arkadaşlar.
Yeni bölüm gerçekten nefes kesici bir şekilde başlıyor. Esma, yıllar önce ardında bıraktığı geçmişin izlerini sürmek için gizlice Hançer'in peşine düşer. Gözleri dolu. Kalbi karmaşık duygularla çarparken bir köşeden onu izler. Hançer'in yüzünde gördüğü o sıcak gülümseme, Esma'nın içini hem yakar hem de umutla doldurur. Hançer'in bebeğine sevgiyle dokunduğunu gören Esma artık dayanamaz. Yanına gider ve sessizce sorar. "Bebeğin ne zaman doğacak?" der. Aslında bu sadece bir anne merakıdır. Ama Esma sesini titretmeden konuşmaya çalışır. Hançer ise bu yabancı kadının sıcak ilgisine karşılık verir.
Gülümseyerek onunla sohbet başlar.
Sonra merakla sorar. "Senin de çocuğun var mı?" O an Esma'nın gözleri donar.
Yutkunur.
Kalbi paramparça olur ama duygularını saklamayı başarır. "Zamanında bazı şeyleri kaybettim," der sadece. Oysa Hançer, bilmeden kendi annesiyle konuşmaktadır. Kader, onları yıllar sonra farkında olmadan yeniden karşı karşıya getirmiştir. Diğer tarafta ise fırtına kopmaktadır. Mine, annesini bulma umuduyla evden kaçar.
Sokaklarda korkan kalbi hem korkuyla hem de umutla atmaktadır.
Metin, Mine'nin kaçtığını öğrenince öfkesine hakim olamaz. Gözleri karanlık, sesi titrek bir hiddetle evi birbirine katar.
Sinir krizi geçirir.
Gülsüm'ü boğarak öldürmeye kalktığı anda Mukadder aniden ortaya çıkar, bir gölge gibi. Ama kaderin cilvesi bu defa daha acıdır. Sokak lambalarının altında koşarken Mine'ye bir araba çarpar. O an, dünya durur, rüzgar bile susar. Herkesin tek dileği aynıdır. Ne olur, Mine'ye bir şey olmasın. Derin bir sessizlik çöker.
Metin'in yüzü bembeyaz kesilir.
İçinde bir şey parçalanır. Çünkü Mine uğruna yaptığı tüm kötülükler şimdi ona geri dönmektedir. Psikopat ruhunun altında ilk kez bir pişmanlık kıvılcımı yanar. Belki de Sinem'i öldürmekten vazgeçecektir. Çünkü Mine'nin başına gelenlerle artık kendi karanlığında boğulmaya başlam. Develioğlu konağı ise adeta bir cehenneme dönmüştür. Herkes birbirine düşmüş, geçmişin sırları birer birer gün yüzüne çıkmaya başlamıştır. Esma, yıllar önce terk ettiği kızıyla konuşurken hem gözyaşlarını hem de kimliğini gizlemeye çalışır. Hançer'in güvenini bozmamak için gerçeği söylememeye kararlıdır. Çünkü biliyordur. Cihan annesi Esma'dan nefret etmektedir. Babasız büyümenin yüküyle onu asla affetmemiştir. Eğer Hançer, Esma'nın kim olduğunu öğrenirse, bu sadece onun değil, Cihan'ın da kalbini paramparça edecektir.
Esma, annelik duygusuyla yanarken sessiz kalmayı seçer.
Çünkü bazen susmak, sevdiklerini korumanın tek yoludur. Bu sırada Cihan ve Sıla'nın hikayesi de giderek düğümlenir. Cihan'ın öfkesiyle Sıla'nın sevgisi çatışır.
Engin, hangi tarafta duracağını bilemez. Sessizliği, fırtına öncesi bir sükunet gibidir. Ama o, gerçeğe ulaşmadan karar vermeye niyetli değildir. Bu yüzden Esma'nın yıllar önce adının karıştığı cinayet dosyasını ister. Herkes nefesini tutar.
Engin dosyayı yavaşça açar.
Fotoğraflar, sahte deliller, yanlış tutanaklar. Her sayfada bir ihanet, her satırda bir yalan kokusu. Başta Esma gerçekten katil olabilir mi diye düşünür. Ama kalbindeki adalet duygusu susmasına izin vermez. Sıla ona yaklaşır, sesi titrek ama inanç doludur. Engin, lütfen her şeye inanma, o dosya yalanlarla dolu. Gerçeği bulmalısın, der.
Engin başını sallar, kararlıdır. Her ipucunun peşine düşer, geçmişin karanlık dehlizlerinde dolaşır. Günler geçtikçe gizem çözülmeye başlar.
Engin, Esma'nın suçsuz olduğunu kanıtlayacak delilleri bulur. Ancak asıl bomba etkisini yaratan gerçek en sonda ortaya çıkar. Hançer ve Cemil'in annesi de aslında Esma'dır. Yıllardır gizlenen bu aile sırrı herkesi sarsar. Herkesin kaderi yeniden yazılacaktır. Mukadder ise geçmişte yaptığı kötülüklerin ortaya çıkmasından ölümüne korkmaktadır. Cihan'ın Esma'yla görüşmesini engellemesinin nedeni tam da budur. Çünkü Esma konuşursa, Mukadder'in yıllardır sakladığı her şey gün yüzüne çıkacaktır. Konağın karanlık koridorlarında dolaşan bu lanetli sır, her ruhu zehirlemektedir.
Esma, geçmişin hatalarından kaçamayacağını hissettu.
Gözlerini kapar, derin bir nefes alır. Belki de bazı gerçekler artık ortaya çıkmalı der kendi kendine. Ama o gerçek açığa çıktığında, sadece bir aile değil herkesin hayatı değişecektir. Cihan'ın nefretiyle Esma'nın pişmanlığı, Hançer'in masumiyetiyle Engin'in adalet tutkusu çarpışacaktır. Sevgi, ihanet, pişmanlık ve intikam birbirine karışacaktır. Bu bölümde herkes geçmişiyle yüzleşmek zorundadır. Esma kimliğini açıklayacak mı? Cihan annesine bir kez olsun anne diyebilecek mi? Yoksa her şey yeniden yıkıma mı dönüşecek? Gerçekler artık gizlenemeyecek kadar büyümüştür. Sessizlik çığlık haline gelmiştir. Develioğlu konağının duvarları bile bu sırrın ağırlığıyla çatlamaktadır. Bir yanda Mine'nin hayatta kalma mücadelesi. Diğer yanda Esma'nın vicdan azabı.
Engin'in hakikat arayışı, Mukadder'in
Her biri kendi kaderine sıkışmış, kurtuluşu olmayan bir hikayenin içinde savrulmaktadır. Ve izleyicinin tek dileği, bu hikayede biraz olsun adaletin tecelli etmesidir. Ama kaderin kalemi henüz son sözünü yazmamıştır. Hikaye karanlık bir yöne savrulurken karakterlerin iç dünyasında fırtınalar kopar.
Esma geçmişin günahlarıyla yüzleşmenin eşiğindedir. Geceleri uyuyamaz. Hançer'in yüzü gözlerinin önünden gitmez.
Her seferinde onun "Senin de çocuğun var mı?" sorusu kulaklarında yankılanır. Kalbine saplanan bir bıçak gibi canını yakar. Her nefeste yıllar önce yaptığı seçimler yeniden canlanır. Kızını terk ettiği o an, arkasına bile bakmadan gidişi, ardından gelen sessizlik. Hepsi birer kabus gibi üzerine çöker. Mukadder bu durumdan deliye döner. Gözleri kan çanağına dönerken kendi kendine mırıldanır.
Eğer Esma konuşursa her şey bitecek. Korkusu sadece geçmişin açığa çıkması değildir. Esma'nın yeniden güce sahip olma ihtimalidir. Çünkü yıllar önce o gücü ondan almak için her kötülüğü yapmıştır. Şimdi Esma'nın sahneye dönmesi onun için ölüm fermanıdır. Engin ise bir dedektif gibi geçmişin izini sürer. Her belge, her fotoğraf onu gerçeğe biraz daha yaklaştırır. Ama her adımda tehlike büyür. Bir gece arabasına binerken frenleri tutmaz. Araç uçurumun kenarına savrulur. Bu açık bir uyarıdır.
Gerçeği kurcalamayı bırak.
Ama Engin vazgeçmez. Çünkü artık sadece bir dosyayı değil, bir hayatı savunmaktadır. Cihan'ın içindeki öfke alevlenir. Babasız büyümenin acısını Esma'nın yüzüne haykırmak ister. Ama bilmediği şey annesinin onu korumak için kendinden vazgeçtiğidir. Esma, Cihan'ın nefretiyle yüzleşmekten korksa da artık kaçamayacağını anlar. Bir akşam, konağın avlusunda rüzgar uğuldarken gözyaşlarını tutamaz. Kendi kendine fısıldar. Bir anne evladını korumak için bazen kendini yok eder. O anda Mukadder gizlice onu dinler. Yüzünde sinsice bir gülümseme belirir. Evet Esma, senin sonun kendi ellerinle gelecek, der içinden. Ama kaderin başka planları vardır. Mine'nin kazadan sonra hastaneye kaldırıldığı haberi gelir. Herkes şok içindedir. Cihan kalbi paramparça halde hastaneye koşar.
Metin Parasander. Kızını görünce dizlerinin bağı çözülür.
Elini tutmak ister ama vicdanı izin vermez. Çünkü bu kazanın gerçek sorumlusu odur. Mine bilincini yitirmiş halde yatarken dudaklarından tek kelime dökülür.
And.
O an odadaki herkes donar.
Esma dayanamaz, gözyaşlarını saklayamadan içeri girer.
Mine'nin yanına oturur, elini tutar, başını eğer. Anne buradayım, diye fısıldar. Mukadder bunu görür görmez sinir krizi geçirir. Bağırarak odadan çıkar. Artık Esma'nın anneliğini süzülür ama kalbinde bir türlü affetme gücü bulamaz. Hançer şaşkınlık içinde Esma'ya bakar. Yıllardır aradığı sıcaklık gözlerinin önündedir. Ama bir yandan da ihanete uğramış gibi hisseder. Esma tüm bu duygulara sessizce katlanır. Çünkü artık kelimelerin bir anlamı kalmamıştır.
Mukadder, planlarının bozulduğunu anlayınca öfkesine yenik düşer.
Eğer ben batacaksam hepsi benimle batacak, der ve şeytani bir plan yapar. Esma'nın geçmişte işlediği iddia edilen cinayet dosyasının yeniden açılmasını sağlar. Savcıya gizli belgeler ulaştırır.
Sahte tanıklar ayarlar.
Ve Esma'nın üzerine kara bir bulut gibi çöken dava yeniden gündeme gelir. Engin, delillerin sahte olduğunu kanıtlamak için zamana karşı yarışır. Sıla ise onun yanında durur. Birlikte her ipucunu değerlendirir, geceler boyu araştırırlar. Ancak her yeni bilgi onları daha da büyük bir tehlikeye sürükler. Bir gece, Engin'in ofisine giren kimliği belirsiz biri tüm dosyaları çalar. Ertesi sabah Engin, masasında tek bir sayfa bile kalmadığını fark eder. Yıkılır ama vazgeçmez.
Gerçeği saklasalar da ben bulacağım, der kararlı bir sesle. O sırada Cihan, Mukadder'in geçmişte yaptığı bir konuşmaya kulak misafiri olur. Ve duyduklarıyla dünyası başına yıkılır. Mukadder'in aslında yıllar önce babasının ölümüne sebep olduğunu öğrenir. Bu bilgi, tüm nefretinin yönünü değiştirir. Çünkü o an anlar ki onu parçalayan kişi annesi değil, Mukadder'dir. Cihan'ın içini sessiz bir pişmanlık kaplar. Yıllarca annesine duyduğu öfke, yerini derin bir sarsıntıya bırakır. Esma ise yılların yükünü sırtında taşır. Artık herkesin kaderi birbirine dolanmıştır. Develioğlu Konağı, bir evden çok bir sırlar mezarlığına dönüşmüştür. Geceleri rüzgar bile o duvarların arasında geçmişin fısıltılarını taşır. Mine, Hançer, Cihan, Engin, Sıla. Hepsi aynı fırtınanın ortasında, kendi vicdanlarıyla savaşmaktadır. Artık geri dönüş yoktur. Gerçek ortaya çıkmış, maskeler düşmüştür. Ve şimdi sadece bir soru kalmıştır. Bu kadar acıdan sonra kim affedilecek, kim yok olup gidecek? Cihan, öğrendiği bu korkunç gerçekle yıkılmış halde konağın loş koridorlarında yürür. Geçmişin yankıları kulaklarında çınlar. Babasının ölümüyle ilgili o silik sahneler, bir bir gözünün önünde canlanır. Mukadder'in yüzündeki o donuk ifade yıllardır bir şeyler sakladığının kanıtıdır. Ve artık taşlar yerli yerine oturmuştur. Cihan öfkesini bastıramaz. O gece, gök gürültüsüyle birlikte konağın avlusunda Mukadder'in karşısına dikilir. "Sen mi yaptın?" diye haykırır. Sesi duvarlarda yankılanır. Mukadder önce susar, sonra sahte bir gülümsemeyle. "Ne fark eder? O zaten ölmeyi hak etmişti," der. Bu söz Cihan'ın kalbine bıçak gibi saplanır. O an içindeki bütün nefretin yönü değişir. Artık nefret ettiği kişi annesi değil, yıllarca onu manipüle eden Mukadder'dir. Mukadder'in gözlerinde ilk kez korku belirir. Cihan'ın gözleri karanlık bir kararlılıkla parlar. "Artık senin oyunların bitiyor," der. Ve ardından konağı terk eder. Aynı anda Esma, Mine'nin hastanedeki durumu için dua etmektedir. Mine'nin kalbi zayıf düşmüş. Doktorlar umut vermemiştir. Ama Esma, kızının elini tutarken içinde bir güç doğar. "Ne olursa olsun yaşamalısın çünkü ben artık senin yanındayım," diye fısıldar. O anda Mine'nin parmakları hafifçe kıpırdar. Göz kapakları aralanır. Ve annesinin yüzünü görür. Zayıf bir sesle sorar.
Sen.
"Gerçekten annem misin?" Esma ağlamaktan konuşamaz, sadece başını sallar. Mine'nin gözlerinden yaşlar süzülür. "Neden beni bırakmıştın?" sorusu havada asılı kalır. Esma açıklamaya çalışır ama kelimeler boğazına düğümlenir. Yılların suçluluğu, pişmanlığı ve utancı kalbini sıkıştırır. Tam o sırada kapı yavaşça aralanır.
Cihan içeri girer.
Göz göze gelirler, nefes bile alamazlar. Geçmişle bugün, nefretle sevgi aynı odada çarpışır.
Cihan yavaşça annesine yaklaşır, gözleri doludur.
"Ben seni affedemem ama artık nefret de etmiyorum," der sessizce. Esma için bu cümle yıllardır beklediği bir mucizedir.
Gözlerinden yaşlar süzülür. Elini uzatır.
Ama Cihan dokunmadan geri çekilir.
Zamanla, belki olur, der ve sessizce odadan çıkar. O an Esma'nın kalbi hem kırılır hem de biraz onarılır. Çünkü artık oğlunun nefretinden geriye yalnızca umut kalmıştır. Ancak Mukadder tüm bu gelişmeleri uzaktan izlemektedir.
Sinir krizi geçirir.
Artık kontrol tamamen elinden çıkmıştır. Kendini korumak için son kozunu oynamaya karar verir. Esma'yı sonsuza dek susturmak. Gece yarısı, herkes uyurken sessizce konağın bodrumuna iner. Orada yıllardır gizlediği bir kutuyu çıkarır. Titreyen elleriyle kapağını açar, içinde